Sevgili seyirciler, Şendil Otomotiv'deyiz. Fiat Egea yollara çıktı biliyorsunuz ve ezber bozan Fiat Egea olarak çıktı. En çok dikkat çeken slogan da buydu. Yanımızda Şendil Otomotiv satış danışmanı Volkan Üren var. Efendim, öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Öncelikle ben de bunu belirteyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Fiat Egea şu anda yollara çıktı ve siz de satışını yapmaya başladınız Manisa'da.
Evet.
17 ilçeye de aynı zamanda hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Çok kısa bir süre oldu aslında Fiat Egea'nın yollara çıkmasında.
Evet, çok kısa bir süre oldu.
Nasıl bir süreç gelişti?
Şimdi öncelikle Fiat Egea'mızı biz 3 yıla aşkın bir Ar-Ge sürecinden geçirerek bu şekle getirdik. %70 Türk mühendislerimizin, yani şöyle diyebiliriz, bu araç %70 bizim.
Evet.
Ve bu aracı tamamıyla Bursa'da üretiyoruz. Tasarımımız İtalyan tasarımı, Fiat'tan kaynaklandığı için Fiat olarak İtalyan tasarımı yapıyoruz. Bu aracı da buradan Egea ismini almasının sebebi de Ege Denizi'nden esinlenerek bir Egea ismine kavuşturduk aracımızı. Buradan da 40 tane dünya ülkesine ihracatını gerçekleştireceğiz yakın zaman içerisinde. Araç 9 Kasım itibariyle showroomlarınıza girmeye başladı. Şu ana kadar da yaklaşık bir 50 adedin üzerinde bir satışını gerçekleştirdik.
Sadece Manisa'da değil mi?
Evet, sadece Manisa merkezde 50 adedin üzerine çıktık. İlk teslimatımızı da yaptık hayırlısıyla. Bu araç hani C segmenti boyutlarında, B segmenti fiyatlarında tam ideal bir aile aracı. Bagaj kapasitesi olarak, motor donanımı olarak, güvenlik paketi olarak, sürüş ve konfor seçenekleri olarak gerçekten bir aile aracı. Yani isteyebileceğimiz, hani Erdal Beşikçioğlu'nun da söylediği var ya, dilediğiniz her şey, istediğiniz her şey, aradığınız her şey, ihtiyacınız olan her şey gerçek anlamda bu araçta biz sunmaya çalıştık.
İnşallah hayırlısı olur. Beklentilerimiz çok yüksek. Talep iyi. Umutluyuz. Araç olarak sedanı ilk önce getirdik. Bunun dışında hatchback'imiz hali hazırda. Station wagonumuz hali hazırda. Egea ailesini 2016 senesi içerisinde tamamlayıp Türk halkına sunacağız.
Peki ezber bozan niteliği bu mudur Egea'nın?
Tabii şimdi ezber bozan dediğimiz zaman X markalarla değerlendirdiğimiz zaman güvenlik paketi, konfor paketi, donanım, fiyatlar yükseliyor. Yani alım, arz, talep düşüyor. Buna binaen de Fiat bu sınıfta orta segment olarak bunu çok iyi ayarladı. Yani dedim hani C segment, B segment tam arasını oturtturduk biz bu aracı. Hakikaten uygun fiyata çok güvenlikli bir araca kavuşacağız. Kavuştuk hatta, öyle söyleyeyim. Gerçek anlamda gelen müşterilerimiz memnun. Bagaj kapasitesi, bilirsiniz ki biz hani bir piknik vesaire hafta sonlarımız çok meşhurdur bizim. Bagaj kapasitesi olarak çok memnun. Aracın motor özelliği, bu araç üzerinde biz 1.6 segmentini de çıkardık Multijet 2 teknolojisinde. Bu aracın 120 beygir oluşu, 320 Newton tork oluşu gerçek anlamda profesyonelce yapılmış bir şey. 3 tane motor seçeneği koyduk biz bu araçlara. Başlangıç paket olarak Easy versiyonuna başlıyoruz. Orta paket Urban yapıyoruz. Üst pakette Launch yapıyoruz. 3 tane yine motor seçeneği yaptık araçlarımızda. Sıfır faizli kredilerimiz mevcut araçlar üzerimizde. Hem perakende müşterilerimize, hem limite şirketlerimize, hem de vergi levhalı müşterilerimize sıfır faizsiz kredi seçenekleriyle bu araçları kendilerine kavuşturuyoruz.
Evet. O zaman biz de hemen bir Fiat Egea'yı test edelim mi? Evet, Volkan Bey ile sohbetimize devam ediyoruz. Fiat Egea'nın bir de iç tasarımına değinmek istedik. Hemen bakalım iç tasarımında neler var Volkan Bey?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Bakın siz de çok rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz Fiat Egea'nın içerisinde. Ben de çok rahat bir şekilde oturabiliyorum Fiat Egea içerisinde. Diz mesafesi, vücut genişliği, yüksekliği gördüğünüz gibi çok rahat aracımızın içerisinde ki arka segmentte oturduğumuz zaman daha da rahat. Sanki arkada oturduğunuz zaman bir salonun içerisinde oturuyormuşsunuz gibi, evin salonunda oturuyormuşsunuz edasını veriyor. O yüzden Egea'nın içi gerçek anlamda çok iyi.
Konforuna düşkün olanlar için özellikle değil mi buradan duyurulur?
Özellikle evet, konforuna düşkün olan insanlarımız için gerçekten mükemmel.
Aracın iç yapısal donanımına baktığımız zaman içerisinde soft touch malzeme kullandık yumuşak deri olarak. Ön konsolda gördüğünüz üzere 5 inç bir dokunmatik Uconet ekranımız mevcut. Görsel sayısal olarak biz önceden sayısal değerlerde bir yol bilgisayarı kullanıyorduk. Üst segment araçlardaki kullanılan TFT 3.5 inç yol bilgisayarına geçiş yaptık. Bu araç içerisinde yine hani hız sabitleme diye, cruise control diye adlandırdığımız özelliğimizi direksiyon üzerinden kumanda edebilme özelliğimiz var. Aracın iç yapısında otomatik klimasından, işte USB AUX girişlerinden tutun da navigasyon geri görüşünden kararan iç dikiz aynasına kadar tüm özellikleri içeriden rahat bir şekilde sunabiliyoruz sizlere. Gördüğünüz gibi içerisinde yine Koç grubunun bu seneye özgü piyano black kaplaması, işte bilirsiniz hani Koç grubu Arçelik vesaire gibi gruplarda kullandığı piyano black kaplamasını biz bu aracın içerisinde de kullandık. Kapı içlerine piyano black kaplamalar, soft touch malzemeler gördüğünüz gibi kapı üzerlerinde. Yine kumaş olarak vücudu daha rahat saran, terletmeyen bir kumaş cinsi kullandık. Yanmaya dayanıklı bir kumaş cinsi kullandık bu araç içerisinde.
Özellikle Manisa'da düşünürsek sıcakların da olduğu yaz aylarında.
Evet. Evet, çok ciddi bir şekilde dediğiniz gibi bu ürünleri biz tabii dediğim gibi hani 3 yılı aşkın bir tasarım süreci olduğu için bunlar hep Ar-Ge'ye bizler tarafından geri bildirim tarafından sunulmuş ve bugüne getirilmiş bir ürün. İlk önce güvenliğimizi sağladık, ondan sonra tasarımımızı geliştirdik.
Fiat Egea'nın içine baktık, o zaman biz biraz da test sürüşü yapalım.
Çok iyi olur.
Nasıl gidiyor Fiat Egea? Evet, emniyet kemerimizi takıyoruz ve Fiat Egea ile yolumuza çıkıyoruz. Volkan Bey yanımızda ve bütün detayları yine Volkan Bey'den alacağız. Evet, Fiat Egea ile şu anda Manisa caddelerinde geziyoruz. Volkan Bey, Fiat Egea ile turumuza başladık. Oldukça rahatız. Sizin de demiş olduğunuz gibi emniyet kemerimizi de taktık. Güvenli bir şekilde yollarda devam ediyoruz. Peki Fiat Egea'nın renk seçenekleri nasıldır? Kaç renk seçeneği sunuyor bize Fiat Egea?
Şimdi öncelikle Fiat Egea'mızda bu bindiğimiz test aracımız renginin dışında mistik gri rengimiz mevcut. Kurşun gri rengimiz mevcut. Beyaz rengimiz mevcut. Bulut mavisi dediğimiz mavi bir rengimiz var. Bizle özdeşleşmiş bir mavidir.
Rock siyah dediğimiz yine metalik siyah rengimiz mevcut. Onun dışında bronz kahvemiz ki bizim çoğu araçlarımızda lansman rengi olarak kullandığımız bronz kahvemiz mevcut. Bu şekilde bir renk sıralamamız var.
Yani oldukça geniş bir renk seçeneği var diyebiliriz Fiat Egea için.
Evet, evet. Renk yelpazesi şu an için gayet ideal. Şu anki koşullarda kullanılabilen piyasadaki tüm araçların renkleriyle hemen hemen eşitiz.
Onun dışında Volkan Bey, bir de şimdi biz Fiat Egea hakkında bilgi almak istiyoruz. Volkan Bey'e ulaşmak istiyoruz. Ya da sizin gibi satış danışmanlarına ulaşmak istiyoruz. Ama Manisa'nın çeşitli ilçelerinden olabilir. Nasıl ulaşabileceğiz? Bu bilgileri nasıl alacağız?
Şimdi öncelikle Manisa Şendil Otomotiv com.tr adresinden ulaşabiliriz.
Hı hı.
Bunun dışında telefon numaralarımız ki bilinirliğimiz yüksektir. Yaklaşık 44 yıldan beri Fiat grubun içerisindeyiz.
Evet.
Manisa Şendil Otomotiv olarak. Telefon bilinirliğimizle ulaşabiliriz. Bunun dışında Salihli'de yine bir Şendil bayimiz mevcut kendi bünyemizde. Sürekli olarak yerel gazetelerde varız. Sürekli anket yapıyoruz. AVM çalışmalarımız mevcut. Yıl içerisinde, özellikle 2016 yılı içerisinde çok yoğun bir çalışma yapacağız bununla ilgili. Görsel çalışmalar olarak. Bu şekilde ulaşılabilirliği sağlamaya çalışıyoruz. Aracın sessizliği nasıl size göre?
Şu an sizin tam da dediğiniz gibi gayet rahat bir şekilde biz ve sessiz bir şekilde bu yolda, trafikte gidiyoruz şu anda.
Evet.
Biz gayet memnunuz.
Evet.
<laughs> Birazcık da şeyi öğrenmek istedik, hani bizim gibi Fiat Egea'yı test edenler ne düşündüler? Onların fikirlerini de, çünkü en yakın siz bildiğiniz için sizden alalım dedik. Siz de bize soruyorsunuz haliyle.
Evet.
<laughs>
Evet. Siz dış göz olarak tabii sizin de söyleyecekleriniz yani.
Dediğiniz gibi yola çok hakimiz şu anda. Hem yan taraflardan olsun hem dediğiniz gibi kör noktaların olmayışından galiba ya da sıfıra indirgenmesinden yola çok hakimiz. O nedenle aslında kendimizi güvenli de hissediyoruz. Çünkü her yeri görebiliyoruz şu anda.
Evet. Evet. Evet.
Yani sağdan, soldan, önden, arkadan gelebilecek herhangi bir tehlikeye karşı kendimizi savunabilmemiz için gayet güzel bir görüş açımız var.
Evet.
Navigasyon özelliği de var.
Navigasyon sistemimiz mevcut aracımızda. Sözlü olarak da yapabiliyoruz. Yerleşkeleri de kendimiz direkt menüden sokak ismi ya da sokak numarası söyleyerek de ya da yazarak da bunu buldurabiliyoruz aynı şekilde. Sessiz moda alma özelliği var. Hani direkt görsel temasla gece görüşü olarak yapabiliyorsunuz. Yakınlaştırma, uzaklaştırma olarak ki size anlık göstergeyi şu D565 Karayolu'nun size anlık hız sınır limitini de söyleyebiliyor araç. Evet, TomTom navigasyon sistemini kullanıyoruz biz bu araç üzerinde.
Biraz da Egea'nın motor seçeneklerinden bahsedebilir miyiz Volkan Bey?
Evet, Egea 3 sınıfta çıkardık Egea'mızı. Birinci sınıfta Easy versiyonumuz var. İkinci sınıfta Urban, üçüncü sınıfta da Launch versiyonlarımız mevcut. Easy'de 1.4 Euro 6, 6 ileri vites, atmosferik motorda benzinli seçeneğimiz var. Bu aracın ortalama yakıt tüketimi 5.2 litredir. Yine Easy versiyonunda 1.3 bizim multijet teknolojimiz olan 95 beygirlik 200 Nm motorumuzu kullandık. Bu motorumuzun da yakıt tüketimi 4.1 litredir. 2016 Ocak ayında benzinli otomatik seçeneği, 2016 Temmuz ayında da dizel otomatik seçeneğini piyasaya sunacağız.